Hayır, Defne ve Yalın bir inat uğruna birbirlerinden ne kadar çabuk vazgeçtiler. Açıkçası çok şaşırdım. Keşke biraz Yeşim ve Çınar'a örnek alsalardı. Bence insanlar aşktan bu kadar vazgeçmesin ve aşklarına sahip çıksın.
Toprak ve Leyla gerçekten farklı dünyaların insanları. Ama bu aşklarına sahip çıkmalarına engel değil. Her konuda farklı düşünseler bitmeyen aşkları onların ortak noktaları. Bence bu sayede sonsuz aşkın formülünü bulmuşlar.
Aşkına sahip çık çünkü bir gün herkes seni terk edecek. Dostların, arkadaşların. O zaman bir tek ben yanında olacağım. Ondan dolayı aşkına sahip çık.
Birini seviyorsan, gerçekten değer veriyorsan vazgeçme, pes etme. Aşkınız için savaşın. Çünkü onu başkasıyla görünce zaten çok pişman olup paramparça olursun.
Ortada gerçek bir aşk varsa, şu devirde gerçekten bir aşk varsa her ne olursa olsun bence peşinden koşulmalı. O aşkı kaybetmemeli.
Ben aşıksam zaten aşkıma, sevdiğim insana, ilişkimize, her şeye sahip çıkarım. Ama tabii ki hiçbir şey tek taraflı değil. Karşımdaki kişinin de benim verdiğim kadar emek verdiğini görmem gerekiyor. Yoksa bir yerden sonra aşk mutlu etmek yerine yük oluyor.